Kenan yap yap, o çekiyor.
Anne korkuyorum. Anne nereye çekiyor?
Yap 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 yap. Dur dur dur. Yapsın yine. <laughs> Kenan çağır onu, çağır.
Garfield.
Pist pist. Kenan oynat şunu biraz ya.
Yedim.
Dur Kenan zıplayacak.
<laughs>
Bağırma bağırma. Kenan zıplayacak Kenan. Sırtını dön sırtını. Kafanı dönme.
Totomu döndüm. Arkana bak, geri dön. Arkana bak, geri dön. Arkana bak, geri dön.
Kenan sus.
Ben her zaman işlerdeyim.
Yoruldu. <laughs> Yattı yere.
Boş verin diyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Yapma yapma Kenan.
14.
O ayaklarını oynat oynat ayaklarını.
Anne atlar diye korkuyorum. Arkadaş, anne nereye çekiyorsun beni? Video mu çekiyor? Arkadaşlar. Bunlar ne ya?
Kenan çağır şunu yanına.
Garfield. Oğlum. Bebeğim. Aşkım.
İşte Garfield.
Anne o Garfield.
Ben ne dedim?
Garfield.
Ya bırak ipimi pipimi. İşte. Ay yavrum benim.
Gece saatinde baba. Baba gece saatinde annem video çekiyor.
Evet.
Hem de biz değil.
Yerim seni ben. İşte. Kenan çağırsana şunu biraz seni zıplasın üstüne.
Garfield. Garfield.
Baba bu üç katlı. 3 3.
Ev mi oğlum?
Evet.